Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bu oyunu oynayacağız. Hadi başlayalım. Şimdi ilk hastamız buymuş ama bunu bastıramıyorum. Patlayacak arkadaşlar, patladı. Aa, ama reklam çıktı. Abi. Arkadaşlar reklam çıktı gördüğünüz gibi. Ama şimdi çıktım arkadaşlar. Şimdi bunu pamukla şey yapacağız, sileceğiz. Tamam. İğne yapacağız ortasına. Bastır bastır. Yeşil oldu. Şimdi onu doğuracağız. Karnını açıyoruz, doğurduk. Kafasında çiçek de var. Kaktüsün. Yine reklam. Hey arkadaşlar, reklamı atladık. Şimdi yine videoyu durdurmuştum. Açtım yine. Baştan başlayacağız. Şimdi burada bir tane solucan varmış. Onu çıkartıyoruz. Koyuyoruz. Ondan sonra bunu iğneliyoruz. Şimdi doğuracağız herhalde. Gireyim. E zaten doğuracağız mı?
Daha yeni mi başladı?
Evet.
Tamam.
Neyse.
Şimdi Aslı bekle. Biraz.
Heh, arkadaşlar başka bir oyuna girmeliyiz. Çünkü onda çok reklam çıkıyordu. Oynayamıyorduk.
Aslı şimdi.
Şimdi bunu oynayacağız arkadaşlar.
Aslı biraz sessiz ol çünkü daha videoyu başlayacağım.
Şöyle arkadaşlar, iyi izleyin beni. Şimdi bunu oynayalım. Çünkü diğer reklam oluyordu. Çok reklam çıkıyordu. Şimdi bunu oynayacağız arkadaşlar. Ama düştük suya. Gitti, kül olduk.
Merhaba arkadaşlar, sizinle tanışmak için çok heyecanlanıyorum. Benim Kerem Mesele Mehmet. Beni Asya'nın dünyasından tanıyabilirsiniz. Kardeşim Asya'nın kanalında. Artık ben de kendi kanalımı açmaya karar verdim.
Arkadaşlar buldum.
Size bugün Max yani Legends Raid Legends'le sizinle tanışmak için sabırsızlanıyordum. Ve şu ana kadar kanalımı açtım ve sizinle artık yine görüşebiliyoruz. Eski hesabımı ne oldu diye sorarsanız Asya'ya verdim arkadaşlar.
Yani arkadaşlar siz abim abim eski hesabını bana vermişti hatırlıyorsanız.
Çünkü Asya'nın hesabı yoktu diye üzüldüm. Ben ona kendi hesabımı verdim. Bu arada arkadaşlar bu tek oyun videomuz değil. Bundan sonra bu kanalda sadece oyun videosu olacak.
Ben kendi oyun videolarımı çektim. Abim kendi videosunu çekiyor.
Asya da şu anda benim hesabımı ya Bye bye.
Arkadaşlar reklamı atlattım. Şimdi yine baştan oynayalım biz. Şimdi arkadaşlar baştan oynuyoruz. Reklamı atlattım ben. Ama çok zor bir reklam. De.
Hala ekranım var Asya bak. Bunu silmem lazım. Gitmiyor.
Arkadaşlar atlattım reklamı.
Bunu sildiğimde mi?
Şimdi başlat.
Asya bu ekran burada kaldı.
Boş ver.
Heh, bitti.
Arkadaşlar şimdi yine kaybettik. Şimdi başarabilecek miyiz acaba? Bir daha deneyelim.
Videonun tanışması.
Tanışma mıydı senin? Arkadaşlar abim tanışmasını çekti. Şimdi bende sıra. Ben tanışmamı çekmiştim biliyorsunuz ki.
Tanışalım. Tanışalım.
Senin kanalının adı ne abi?
Mesela.
Arkadaşlarım beni senin kanalını anlasın, belki seni de izlerler.
Evet arkadaşlar, benim kanalımın adı Heren Mesele. Aslı sen söyle, benim sesim gelmeyebilir oraya.
Abim kanalı da Heren Meseleymiş.
Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar size bir soru soracağım. Bu video çektikten sonra ekranı yayınlıyorsunuz ya. O ekrandan nasıl kurtuluyorsunuz?
Ben biliyorum diyenler var mı?
Yorumlara yazın.
Yorumları bilmediğim için like atın.
Hayır, biliyorlar, biliyorlar bile. Belki bizi izleyen YouTuber'lar da olabilir. Büyük YouTuber'lar.
Evet. Arkadaşlar yine bir tane reklam çıktı. Delireceğim. Videomuz daha bitmedi bizim arkadaşlar. Bitmedi. Yani biz kendi videomuzu daha çekebiliriz. İçten sesler geliyordu. Kardeşlerimiz daha minnacık biliyorsunuz ki ağlıyorlar. Çok tatlılar. Ben bir kanalımda çekeceğim. Onları göstereceğim size. Çok tatlılar, minnacıklar. Değil mi abi? Kendi yüzümü de göstereceğim bu arada. Kendi yüzümü biliyorsunuz ama ben artık onun videosu çekmeye karar verdim. Yüzümü bir aralık gösteremeyeceğim.
Aslı yüzünü açayım mı? Açayım mı? Arkadaşlar merhaba. Şimdi Aslı'ya yardıma geldim. O şey nerede? Senin yüzünü göstermek ister misin?
Hayır, göstermeyeceğim.
Tamam. Senin artık yüzün kanalda gizli mi?
Evet.
Tamam.
Benim yüzümü unutsunlar. Artık Asya'nın yüzü yok.
He. Ama kanalın ekranında var.
Ne yapayım? Beni artık oradan hatırlarlar.
Ben sadece bir kere yüzümü gösterdim ya, bu şey bitmiyor ya ayarlar.
Ayarlar bitmez abi. Benim ayarlarım bitmedi değil mi arkadaşlar?
Arkadaşlar bu şeyden nasıl Biliyorsanız yorumlar açın çünkü bu kutu gitmiyor ve ben videoyu bitirdiğimden beri bu hala var. Biliyorsanız yorumlara yazın. Yorumların hepsi açık zaten.
Evet arkadaşlar, benimkini de açtık.
Biliyorsanız söyleyin.
Yorumlarımız açık şu anda bizim.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Can çok sıkıntı. Kaldı böyle. Babama verdiğimde telefonu babam ne diyecek? Kızacak bana. Görüşürüz arkadaşlar.